E, açıkladığı zamlar var. O zamlarla ilgili, memurlara verilen zamlarla ilgili bir Tüm Emekliler Sendikası'nın bir basın açıklaması vardı. Türkiye genelinde şu anda bütün şubelerde mevcuttur şu anda. Her şubede aynı basın açıklamaları aynı saatte şu anda Türkiye genelinde okunmaktadır. Biz de burada Tüm Emeklilerin Sendikası olarak bu görevi yerine getirmek için ve emekli üyelerimizi de bilinçlendirmek için bu basın açıklamasını tertiplemiş bulunmaktayız. Herkese merhabalar, hoş geldiniz. İktidarın emeklilerle açlık oyunu oynamasına izin vermeyeceğiz. Açıklamamıza Orta Doğu'da emperyalistlerin İsrail aracılığıyla çıkardığı savaşı ve katliamları kınayarak başlamak istiyor. A B D ve Avrupa silah tüccarları daha çok para kazanacaklar diye masum insanlar öldürülüyor. A B D, Avrupa ve İsrail işbirliğiyle binlerce masum insan katlediliyor. Emperyalist saldırılara şiddetle kınıyor. Emperyalizmin insan hayatına kastetmesine, sömürgeci ve yayılmacı projelerinin karşısında olduğumuzu bildiriyor. Bu davet bizimdir. Emekli aylıkları ve kamu çalışanların maaşlarında yaşanan kayıpların karşılanması ve yılın ikinci altı ayı için öngörülen enflasyon üzerinde yeniden düzenlemenin yapılacağı bu günlerde A K P iktidarı ve işbirlikçileri akla ziyan iç ve dış politikalarının sorumluluğunu ve bedelini emeklilere yüklemeye kalkmaktadır. Ülkeyi yönetememe, krizin sorumluları bellidir ve bedel ödenecekse sorumlular bedel ödemelidir. İktidar TÜİK marifetiyle her ay enflasyonu düşük açıklayarak, düşük göstererek böylece hem kayıplarımız karşılanamıyor. Bugün yine TÜİK'in açıklamaları gerçeklikten uzaktır. TÜİK'in enflasyon cambazlığı iktidardan bağımsız değildir. Bilinçli olarak enflasyon düşük gösterilir, aylıklarımızda yapılması gereken artış düşük tutulacaktır. Biz bu senaryoyu biliyoruz ve bu filmi görmüştük. Enflasyon düşük, kerhaneleriyle ikinci altı aylık enflasyon tahmininde düşük olacağını açıklanarak ikinci defa mağdur edileceğiz. Üstüne üstlük övünülerek anlatılan büyümeden hiçbir kesim pay verilmemektedir. Sonuç olarak emekli aylıkları hiç olmadığı kadar düşmüştür. İktidar emeklilerin ortaya koyduğu direnişler ve ara ara yapılan seçimlerde durumu kurtarmak için işçi ve Bağkur emeklisinin düşük kök maaşlarına hazine yardımı yapmak zorunda kalmışlardır. O da komik düzeyde kalmıştır. dört milyon emekli ve bir o kadar da dul ve yetim bu açlık oyununun kurbanıdırlar. Memur emeklileri için de durum farklı değildir. Memurlara verilen maaş artışlarından memur emeklileri de faydalanır. Yasada yazılı olduğu halde ve iktidar söz vermesine rağmen memurlara verilen seyyanen ödeneği memur emeklilerine vermedi.
Önce bir memur emekli olurken maaşın en az yüzde yetmişini alırken bu oran bugün yüzde kırklara kadar düşürülmüştür. Oysa biz bütün emeklilere seyyanen ödeneğin verilmesini istiyoruz. Zira emekliler çok zor durumdadır. Artışlar kök maaş üzerinden olursa dört milyon emekli ve bir o kadar da dul ve yetimin aylıklarında artış olmayacak. Yani sıfır zam alacağız. Adına da zam denecek. Bu tam açlık demektir. İktidara uyarımızdır. Sakın böyle bir hata yapılmasını Sayın Mehmet Şimşek ve Sayın Vedat Işıkhan ile TÜİK'in başkanlığı birlikte semt pazarlarına gezmeye davet ediyoruz. Biraz pazarları gezsinler, dolaşsınlar. Bakalım halkın içine çıkabilecek cesaretleri var mıdır? Emekliler artık ekmek almaktan aciz duruma düşürüldü. Emekliler artık geçinemiyor. Duyun sesimizi, duyun. İktidar etrafına bakmalıdır. yetmiş bir yaşında inşaata çalışmak zorunda kalan ve aynı gün altıncı kattan düşüp hayatını kaybeden Selami Şimşek'in faili uygulanan sefalet politikaları değil midir? Çalışmak zorunda kalan altmış beş yaş üzeri birçok vatandaşımızı iş cinayetlerinde kurban gittiklerinden iktidar haberdar değil midir? Ancak bunlar konforları bozulmasın diye el kaldırıp el indirmekten başka bir yaptıkları yoktur. Ajandalarında ülkenin kaynaklarına çökenlerin siyah ciplerinin renkli camlarından görünmüyordu. Defalarca söyledik. Bir kez daha yeniliyoruz. Yüzdelik zam oyunlarıyla emekliler çare olunmaz. Önerimiz, en düşük emekli aylığı seyyanen artışlarla birlikte en düşük memur maaşına eşitlensin. Bu çok değildir. Yoksulluk sınırı doksan bin lira, bin, bin lira buldu. Yoksulluk sınırının yarısına talep etmenin neresi çoktur? Bu ifadeyi kullanmak bile insana hicap verir. Açıklamamızı dinleyen herkes dikkatli buyursun. Türkiye'nin en yoksul kesiminin diliminin yüzde otuzdan fazlası emeklidir. Yani kağıt toplayan, sokakta yaşayan, işsiz, yardıma muhtaç kesimin içindeki her yüz kişiden on yedisi emeklidir. Çok korkunç bir durum. Yani durum ortada, mesele tercih meselesidir. Tüm emeklilere, emekçilere sesleniyoruz. Bugünün çalışanları yarının emeklileri olacaktır. Ancak bugün yaşayacağı kayıplar nedeniyle emekçiler emekli olmaktan korkuyor. Emeklilik hayatı sürmeden yaş haddi doluncaya kadar çalışmak zorunda bırakılıyor. İşçiler, memurlar, esnafımızı, çiftçimizi, emeklilerimizi, kısaca tüm halkımızı destek vermeye çağırıyor. Dayanışmaya, mücadelemizi büyütmeye davet ediyor. Birleşe, birleşe kazanacağız. Bir kez daha haykırıyoruz.
Kurtuluş yok. Tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Kurtuluş yok tek başına,
Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Çok teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık.